Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, Rabbimize duacıyız. Arkadaşlar bugün bir meyve tabağı yapacağız inşallah. Burada narımız var. Mandalin, muz, üzüm, kivi. Bunları bir güzel tabak yapacağız arkadaşlar. Meyvelerimizi soyarak başlayalım. Evet arkadaşlar, meyvelerimizi soyduk, doğradık. Şimdi tabağımızı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, meyvelerimizi düzdük tabağımıza. Şimdi narımızı da alalım böyle ortaya. Güzel bir meyve tabağı hazırladık arkadaşlar. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Şu anda bu meyvelerin hepsinin de mevsimi arkadaşlar. Meyveyi sevmeyen çocuklarınıza falan böyle süsleyip yedirebilirsiniz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.